Arkadaşlar ben bir gizem öğrendim ve hemen sizler burada arkadaşlar şuradaki gizemi, yani şu alandaki duran gizemi yapacağız. Bakın. Üçgen, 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 üçgen arkadaşlar. Bakın üçgen ve çok güzel bir şey çıkacak. Bir dakika, üçgen yapamadım. Üçgen, üçgen, üçgenmiş arkadaşlar. Ben de bunun ne olduğunu anlayamamıştım. Ama buldum. Arkadaşlar buradan pembe bir anahtar şeyi çıkıyor. Buna basıyorsunuz. Sonra ise parçalanma ışınlıyor. Ben burayı doğrulamak için şimdi baktım. Bu arada bu robot kıyafeti, bakar mısınız? <laughs> Robota dönüştüm. Burada arkadaşlar bu çiçekler renkli. Ha, renkli diyorum, tabii renkli olacak. <laughs> Şey parlıyor bakın. Görebiliyor musunuz? Ha şöyle siyah tutayım diye. Görebiliyor musunuz? Parlıyor. Parlayan çiçekler. <laughs> Burada saat var arkadaşlar. D J. D J, D J. Aa, D J olarak girebilir miyim oraya? <gasps> Girebiliyorum. Yeah. Oh yeah dostum. Huhu. Arkadaşlar burada e, şu an telif gelmesi diye ses kapalı. Ama burada çok güzel bir alan oluyor. Bakar mısınız? Parti. Ay arkadaşlar. Burada. Burada. Burada arkadaşlar abone kutlaması yaparım ben ya. Çok güzel alanmış. Arkadaşlar ben burada abone kutlaması yapabilirim daha sonra. Çok güzel. Bakın kırmızı içecek de güzelmiş tadı. Hmm. Sizi bilgilendirmek için bu arada arkadaşlar bunlar da bileklik ve sopalar. Böyle ışık. Çok güzel. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Öptüm.